on dört Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleri için yurt dışında oy verme işlemi birçok ülkede yarın başlıyor. Yurt dışında üç milyonu aşkın kayıtlı seçmen yetmiş üç ülkede ve kırk yedi gümrük noktasında kurulan sandıklarda oy kullanabilecekler. üç merkezin kurulduğu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki seçmenler yirmi yedi Nisan'dan itibaren, yani yarın sandığa gidebilecek. bir buçuk milyon kayıtlı seçmenin bulunduğu Almanya'da seçmenlerse yirmi altı noktada yarından itibaren oy kullanabilecekler. Sandıkların yarından itibaren kurulacağı diğer ülkelerse Danimarka, Fransa, Lüksemburg ve Avusturya, Yunanistan, İngiltere, Belçika, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'nde ise sandıklar yirmi dokuz Nisan'da kurulacak. Seçmenler İtalya, İsrail'de üç Mayıs'ta, Kazakistan'da dört Mayıs'ta ve Ukrayna, Bosna Hersek, Kuzey Makedonya, Irak ve Çin'de de beş Mayıs'tan itibaren sandığa gidebilecekler. Seçim günü yurt dışında olan kayıtlı Türk seçmenler için de kırk yedi gümrük noktasında sandıklar açık olacak. Hayırlı uğurlu olsun, milletimiz kendi kararını verecekler. İlk kararı da yurt dışında ikamet edenler, yurt dışında bulunanlar olacak. Hem bulundukları ülkelerde hem de sınır kapılarında bu vatandaşlarımız oy kullanabilecekler. Milletimize, ülkemize hayırlı olsun. Her seçim bir demokrasi şölenidir. Bu çerçevede e, tabii ki heyecan yüksek. Milletimizin vereceği kararı da bu ekranlarda sizlerle çok özel yayınlarımızda aktaracağız efendim. Sürprizlerimiz de olacak. Seçimlerde geri sayım devam ediyor.